Bugün Albea'yı muayeneye getirdik. Mimar Sinan Muayene İstasyonu'ndayız. Ee, araba normal faal kullanılan bir arabaydı. Hani dışından şimdi muayeneden geçer geçmez muhabbeti var ama dışıyla hiçbir alakası yok muayenesinin. Arabanın içlerinde şu an bir problemimiz yok. Lastiklerimiz güzel, frenlerimiz güzel tutuyor, ön takımımız güzel. Tabii ki illaki bir şeylerden kalacağız. Şimdi kalmadan önce fark edemiyoruz yani şu an arabanın kullanımında engel bir şey yok ama bakarsınız ufak bir şeyden kalır. Onu tekrar yaptırıp gireceğiz aynı şekilde. Bakın mesela ben girmeden önce bir şeyleri eksikti, onları bir göstereyim. Beyler şu önemli bir şey. Bu kaputun ikinci kilidi. Şuradaki kolu kopmuş. Bu nedir? Ee, şimdi ben içeriden kaputu açtım. Şuradan hani yakaladığımız plastik parça var ya, bu kopan şey o. Şuradan da göstereyim. Ha bak şunu yeni taktım zaten, yeniliği de belli oluyor. Şu mesela kaput ikinci kilidi şuradan tutmadan, bu hani benim başıma gelmişti bir kere, oradan tecrübe edeyim. Ya şunu kırk liraya aldım beyler. Şu bunu almasan kalıyorsun mesela. Şu plastik parça olmadığı için komple satılıyor. Plastik tek satılmıyor. Komple şunda, bu da eskisi. Zaten kirinden de belli. Onu değiştik. Şu an işte sileceğimiz çalışıyor. Onlar önemli. Ampullerin tamamı çalışıyor. Örnek veriyorum, sabah ampulüm çalışmıyordu. Ee, sabah işte uzun ampulüm çalışmıyordu. Onu değiştirdim kendim. Buradan buraya gelmeden önce bu arada şunu göstereyim. Ee, muayene istasyonu, tabii muayene istasyonunda da yaptırıyorsunuz da dışarıda yaptırmayı daha doğru buluyorum. Çünkü muayene istasyonunda zaten muayene her şeyden para kazanıyor. Buradan kazanmasını istiyorum ya açıkçası. Hani dışarıda yaptırayım, dışarıdaki esnaf ekmek yesin. Şöyle bir egzoz emisyon raporumuzu da göstereyim. Şöyle bilgilerimi kapatarak. Böyle şöyle bir şey alıyorsunuz. Şurada olumlu ölçüm onaylandı diyor. Fotoğrafını çekiyorlar arabanın. Bilgilerini veriyorsunuz ruhsatla beraber. Egzoza bir çubuk gibi bir şey sokuyorlar. Oradan arabanın egzoz değeri çevreye zarar vermeyecek şekilde geçiyorsa, onaylanıyorsa zaten onay alıp geçiyorsunuz. Yeni arabalarda çok sıkıntı olmuyor, dizel arabalarda özellikle. Ya kara duman hani muhabbeti var ya, ondan geçmiyor aynen, onu söyleyeyim ben size. O sıkıntı, beyaz duman, kara duman, araba doğaya zarar verecek bir duman zaten şey yapıyorsa geçmiyor. Şimdi şu sıra numaramı da göstereyim. Gittim ben, girişte böyle bankomat var, bankamatik gibi bir şey. Oradan önce şöyle bir kağıt veriyorlar. Buraya kapının girişinde kilometrenizi yazıyorsunuz. Ee, plaka ve kilometre bilginizle beraber kilometre kağıdını o sebepten veriyorlar. Gidiyorsunuz bir fiş alıyorsunuz. Ee, sıra numaranızı takip ediyorsunuz. Bu fişi oradan sonra da takip edeceksiniz yine aynı şekilde diğer sırası için. İçeride kayıt açtırıyorsunuz. Ee, üç yüz küsür lira bir üç yüz kırk küsür lira bir bedeli vardı. Ona zam geldi diyorlardı. Şimdi zamlı ödeyeceğim. Bilmiyorum ne kadar olduğunu.
Ondan hariç bir de mesela benim arabamın Şubat ayından beri muayenesi bitmiş. Şubat ayından Haziran ayına kadar dört ay var. O dört aylık gecikme için her ay on yedi T L para ödüyorsunuz. Bu da önemli. Örnek veriyorum, bir araba aldınız, beş senedir, altı senedir, on senedir muayenesi yok. Onun muayene gecikme bedeli fazla tutar. Ona göre bir pazarlık etmeniz gerekir. Şimdi arabanın beyler hani kirli olması, kazalı olması, taksi çıkması olması, kilometresinin yüksek olması, bunların muayenede hiçbir önemi yok. Yani hani ben diyorum ya, araba yürüyorsa tamam, şöyleyse tamam, böyle yürüyeni güzel. Önemli olan işleyeni yani bunun için. Freni tutuyor mu? Tutuyor. Ön takımda bir eksik var mı? Yok. Arabanın egzozu işte kaçırıyor mu? Kaçırmıyor. İlla ki ufak tefek bir şeylerden kalabilirsiniz. Benim size tavsiyem, ah be montajcı abi. Biraz uzaklaş. Benim size tavsiyem önce muayeneye girip hani bir göz önündeki bir küçük eksikleri halledip görmediğimiz şeylere girip kalıp daha sonra devam etmek en mantıklısı olan bana göre. Tabii şimdi çekme belgeli arabayla gidip gelmek problem oluyor. Ben şimdi görünürdeki her şeyi hallettim. Yakında da tamirciler oluyor genelde. Ufak bir şeyden de kalırsam yaptıracağım Doblo'da olduğu gibi. Doblo'da rahat açıklayamadım. Tek başımaydım o gün. Şu an sağ olsun bir arkadaşım geldi benimle beraber kamerayı çekmek için. Kameramızda da bir arızalar oldu. Farklı bir kameradan çekiyoruz. İnşallah güzel çıkar bunlar. Şimdi sıramızı bekliyoruz. Sıramızı kaydımızı açtırdıktan sonra içeride de çekim yapmak yasak. Kaydımızı açtırdıktan sonra içeride ödememizi yapacağız ve dışarıdaki ayak sıramızı bekleyeceğiz. Şöyle bir çek istersen ayak sırasını. Şimdi ee, yine koronadan yeni çıkıldığı için karantinadan bayağı bir kalabalık, herkes gelmiş sağ olsun şeyine. Bir de yola gideceği için millet. Şimdi içeriden üç yüz altmış T L para ödedim. Pandemiden dolayı işte gecikme zammı normalde benim üç ay ödemem lazım. bir ay ödedim. O kısım karışık. üç yüz kırk iki lira ana borcu var. Muayeneniz bitmeden gelirseniz üç yüz kırk iki T L para ödüyorsunuz. Ee, böyle ondan sonra tabelada, tabelayı bir çeker misin? Tabelada aynı sıra numaranızla devam ediyor. O sıra numarasından sizi çağırıyorlar kanala, işte bir, iki, üç, beş nolu kanal. O kanala yanaşıyoruz, oradan sonra işlem başlıyor. İşte kaputunu açıyor, kaput kilidini kontrol ediyor. Akünü yerinde mi, sıvılar yerinde mi? Şase numarasına bakıyor, şase numarası neredeyse. Oradan sonra içeri giriyor araba, ondan sonra diğer kontrollere başlıyor. İçeride çekim yapmak yasak, para yatırırken bile çekim yaptırmadılar maalesef. O kısım harici her yeri çekmeye çalışıyorum. İnşallah hani anlatabiliyorumdur. Şimdi aracı vereceğim kanaldan. Çıkışta, aracın çıkışında görüşmek üzere. İçeri girmeden emniyet kemerlerinizi takın. Zaten anonslarda belirliyorlar. Şöyle bir kontrol edin. Bu emniyet kemerlerinin bu şekilde çalışması lazım. Bu arada arabamızın artısı Fiat logolu bir kılıfımız var. Ön arka kemerler takılı olacak. Arkadaki kemerler tam olacak. Kaputunuzun açılması gerekiyor. Bagajınızın açılması gerekiyor. Bu araba dizel olduğu için bagajı açılmasa da oluyor gerçi. L P G'li arabada önce girmeden önce ön tesisattan ve arka tesisattan ölçüm yapıyorlar. Arabada gaz kaçağı varsa arabayı içeri almıyorlar.
Değerli müşterilerimiz, sıra numaralarınızı pano üzerinden takip edin.
Dizel arabada da önce şase numarasını kontrol ediyorlar. Daha sonra ön kısma geçiyorlar. Daha sonra içeri alıyorlar.
Panoda numarası yanan araçlarımızı.
Beyler sinyalleri ve fren lambalarını kontrol ediyor. Geri vites lambasına taktı. Şimdi arka sapmaları ve el freni test edecek bu kanalda.
Sağa girerken kornaya basıyor ve ön taraftan fren testini sokuyor tekrar. Daha sonra altı boş bir kanal alıp alt kısmından ön takımına bakacak. Alt takımına ve egzoz sistemine bakacak. Gibi gibi şeyler yani. Benim bildiğim üç yüz elli noktasına falan bakılıyor muayenede. Her şeyine bakılıyor yani, arabanın ne eksiği varsa her şey tamamlanıyor. Muayeneden yeni geçmiş araba almakta bir avantaj. Çünkü arabanın hani çalışmayan bir şey olmadığını düşünmüyorsunuz. Arabanın hani en ufak bir şey de olsa çalışıyor ki araba muayeneden geçmiş diyorsunuz. Arkadaşlar bu şekilde rotil boşluklarını kontrol ediyor şu an. Hani ön takımda boşluk var mı? Bir eksik var mı? Bir sıkıntı, titreme yapacak bir şey var mı? Onları kontrol ediyor. Hem gözle hem eliyle. O yüzden kaldırıyorlar alttan arabayı. Şimdi arka tarafı da kaldıracak aynı şekilde. Arka takımları da kontrol edecek. Onun dışında örnek veriyorum. Benim Albea'mda yağ kaçağı vardı. Terleme yapıyor. Yani yapılmış motor. Mesela yağ kaçağının bir önemi yok. Bunu gören hani ustalar der ki aa, leş bu araba. Hani arabadan anlamayan insanlar der ki bu araba geçmez, leş gibi. Örnek veriyorum, benim jantımın bir tanesi eksik. Onun hiçbir önemi yok. Jantın ebatı tutuyorsa, lastiğin düzgünse geçiyor arkadaş. Onun hiçbir önemi yok. Albea muayeneden geçti. Hem de tek seferde geçti. İnanın yani şu son iki senede belki yirmi tane arabayı muayeneye getirdim. yirmi tane de araba tek seferde hiçbir zaman geçmedi. Yani bütün arabalarım da eski değildi benim hani. Yeni model iki bin on iki iki bin on beş arabam da vardı. Onlar da geçmemiş tek seferde. Niye? Benim mantığım her zaman bir seferde kalsın, ikinci seferde geçsin. Hani eksiği neyse ona göre yapayım mantığıydı. Albea'den dediğim gibi gözümün gördüğü şeyleri yaptım sadece. Kaput kilidini tutmuyordu, onu değiştirdim. Ee, işte ampulü değiştirdim. Ampul önemli. Mesela fren lambasının bir tanesi yanmıyordu, onu değiştirmiştim daha önce. İşte onun dışında ee, neyden bahsedeyim size? Hani ampuller önemli. Bir tane mesela sağ sinyal ampulüm yanmıyordu, park ampulü. Küçücük bir milyonluk ampul beyler. O yanmasa arabam beş yüz bin liralık da bir araba olsa geçmez. İnanın demin Ferrari giriyordu. Belki o araba geçmeyecek yani, onu şimdi kimse bilemez. Beyler arabam tek seferde geçti. Hafif kusurlar, hafif kusurları söyleyeyim. Debriyaj pedalının üstünde lastik yok. Çok bir önemi yok. Motor ne okunamıyor. Bunu okusa, okusalar da okumasalar da bunu yazıyorlar her türlü. Uğraşmamak için. Motor yağ kaçakları var. Allah'ın emri. Servis freni pedal lastiği yıpranmış. Baba araba bir milyonda yani. Bu kadar. İşte ön cam sileceği süpürgesi yıpranmış. Bu kadar olur yani. Camlarda film var. O da Allah'ın emri. Ee, arka sis lambaları hasarlı. Yani yanıyor ama işte solmuş gibisinden. İşte akü, sabi-, akü sabitleme bağlantısı yetersiz, hafif oynuyor. Park lambaları camı hasarlı. Bunların çok bir önemi yok. Hani kusurlu mu? Hafif hafif kusurlu. Yani bu kadar kusur kadı kızında da olur. Şimdi iki tane abi vardı. Adamların arabası daha yeni model. Daha işte bir yaşında iki yaşında araba. Araba geçmemiş yani. Bilmem bir şeyden kalmış araba ön takımla ilgili.
Şimdi dedik yani bu araba dedi tek seferde geçerse dedi ben dedi bu arabayı yakarım, büyük konuştu. Dedim dayı neyse hadi sen büyük konuşma dedim, geçer mi geçer, çünkü benim arabamı sen bilmiyorsun ki hemşerim. Dışarıdan bakmakla yargılama yani. Adamlar Şahin getirmiş, dökülüyor, çürük falan filan, adam geçiriyor. Niye, nasıl geçiriyor adam? Çünkü işlerini düzgün tutmuş, düzgün yaptırmış gelmiş, biliyor adam. Ama adam modelli araba baktığında cincik geçmiyor baba. Niye? Bir tane bir milyonluk ampulünü takmamışsın, yanmıyor, kontrol etmemişsin, sileceğin bir tanesi çalışmıyor, fişkenin tıkalı kalmış. Bu olmayacak bir şey değil. Fiş, işte su silecek suyuna gidiyor, bir şeyler dolduruyor. Bu gidiyor tıkıyor oraya. Benim arabamın işleyeni çalışıyor mu? Çalışıyor. Bitti gitti yani. Bu önemli olan kısmı bu. Vallahi ilk defa te- tek seferde bir arabam geçti. Şunu baştan bir özetleyeyim tekrar. Beyler arabanın muayenesi olmadığı için ben çekme belgeli aldım arabayı. Tanımayanlar için, bilmeyenler, ilk defa izleyenler için söyleyeyim. Ben arabayı çekme belgeli satın aldım. Neden çekme belgeli satın aldım? Arabanın muayenesi olmadığı için. Çekme belgeli araba ne demek? Çekme belgeli araba trafikten geçici süre çekilmiş. Bu çekme belgeli arabaya borç işlemez, vergi işlemez, gecikme işlemez. Ee, tabii çekildiği tarihten itibaren muayene gecikmesi işlemez. Bu arabayı trafiğe çıkarmak için ne yapıyoruz? Çekme belgeli arabanın trafiğe çıkması için. Öncelikle muayenesi, sigorta yaptırıyorsun muayeneye gelmeden önce. Muayeneye geldikten sonra egzoz muayenesine giriyorsun. Tabii plakaların olmadığı için kurtarıcıyla gelmek zorundasın muayene istasyonuna kadar. Muayene istasyonu içerisinde problem yok. Ee, muayene istasyonunda işte arabanın normal muayenesini alıyorsun. Normal kaydını yaptırıyorsun, parcını yatırıyorsun. Araba muayeneye giriyor. Genel muayene oluyor araba. Hani e, örnek veriyorum. Mesela tadilat muayenesi diye bir şey var. Arabada kasa değişiyor, kamyonettir bir şey değişiyor. Tadilat muayenesi var. Arabanın işlem renk değişiyor. Arabanın muayenesi olduğu halde bir daha baştan yaparlar o muayeneyi. Bu arabamızın muayenesi normal rutin muayenesi bitmişti. Onu yaptırdık. Tek seferde de geçti çok sağ olsun. Ee, muayene evrağı ile beraber size araç tespit raporu veriyorlar. Yazan şu: şase numarası tespit, araç üzerinde tespit edilen şase numarası şu şu tespit kayıtlarında şase numarasıyla uyuşuyor. Motor numarası şu tespit kayıtlarındaki motor numarasıyla uyuşuyor. Bu kağıtla beraber noterden ruhsatınızı değiştiriyorsunuz. Neden ruhsatı değiştiriyorsunuz? Şu bilgilerimi kapatarak yine göstereyim. Ee, heh, şurada. Trafikten çekme belgeli yazıyor arkadaşım araba. Ne zaman çekmişim? beşinci ayın yirmi biri iki bin yirmide çekmişim. Bu ibareyi kaldırmak için sana baştan ruhsat veriyorlar. Bunun da bedeli en son yüz yetmiş T L'ydi. Bilmiyorum şu an ne kadar oldu. Ruhsatını tekrar değiştiriyorsun. Noterden ruhsatını değiştirdikten sonra sana tekrar bir kağıt veriyorlar. Plaka basım kağıdı. Plaka basım kağıdıyla şoförler odasına gidiyorsun ve o kağıtla yeni plakalarını alıyorsun. Artık araban trafiğe kayıtlı. Te oradan noterden otomatikman maliyeye de kaydoluyor. Bazen düşmeyebiliyor. Noterden sen E-Devleti'nden kontrol edersen daha iyi olur. Ya düşmediğinde de çok bir problem olmuyor yani. Polis çevirdiğinde muayene kağıdını gördüğünde araban hani e, bir bağlanmaya herhangi bir şey olmuyor. Ruhsatı değiştirmediğinde de hani yakın zamanda yakalanırsan bir şey olmaz. Arabayı satacaksan ruhsatı değiştirmene gerek yok. Satış esnasında yeni ruhsat olacağı için direkt öyle de bir şey yapabiliyorsunuz.
Yani toplam çekme belgeli araba bedeli e, trafikten çekmek yirmi yedi T L. Plakaları notere teslim edip araba, arabayı trafikten çekiyorsun. Normal muayeneyi hazırladıktan sonra yapın bunu mutlaka. Daha kolay olur. yirmi yedi T L notere bu masrafı veriyorsun. Arabayı muayeneye geliyorsun. Normal muayenesi ol, hani rutin bitmiş de olsa, çekme belgeli de olsa aynı ücret üç yüz kırk iki T L. E, üç yüz yetmiş T L küsür bir para yapıyor işte. Ondan sonra araban muayeneden geçti. Gidiyorsun yüz yetmiş T L daha veriyorsun notere ruhsatını değiştirmek için. Ee, ne etti? beş yüz küsür T L etti. Ondan sonra kırk kırk beş liraya da plakaların çiftini bastırıyorsun. O şekilde her şeyin hazır olmuş oluyor. Yani toplam bin liraya bulmuyor bu çekme belgeli muhabbeti ki arabanın çok fazla eksiği ve gecikmesi olmaması şartıyla. Arabanın işleri düzgünse geçer abi. Öyle çok bir korkmaya gerek yok yani. Kendin gözünle kontrol edeceksin. Bunlar e, zaten TÜV Türk'ün sitesinde de var. Bunların nelere dikkat edilmesi gerektiğini. Gireceksin. Kalırsan da kaderine. Neyden kaldıysan onu yaptıracaksın. Bizim arabamız tek seferde geçti arkadaşlar. Artık iki sene muayene derdimiz yok. Aracı e, artık ufak tefeğine bakıp satacağız inşallah. Ufak tefeğini halledip satacağız. Zaten içinde bir problemi yok arabanın. Dışından ufak tefek güzel makyajlı mesela jantımızın bir tanesi tamir olacak. Onları yaptırıp arabayı satışa koyacağım. Satışa koyduğum zaman da buradan belirtirim. Hepiniz Allah'a emanet olun. İnşallah e, açıklayıcı konuşabilmişimdir. Sormak istediklerinizi sorabilirsiniz yorumlarda. Cevaplayacağım mutlaka. Görüşmek üzere.